Sesleniş konuşmasında paylaşacak.
Cumhurbaşkanlığı kabinesi Beştepe'de toplanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığındaki toplantının öncelikli gündemi yine koronavirüsle mücadele olacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kabine toplantısında bir sunum gerçekleştirecek. Salgındaki son durum ve Türkiye'de artışa geçen Delta varyantına ilişkin kabine üyelerini bilgilendirecek. 1 Temmuz itibariyle büyük ölçüde esnetilen tedbirlerin tabloya yansımasına bakılacak. Toplantıda aşı programı üzerinde özellikle durulacak. Aşılamanın ülke genelinde artması konusunda atılabilecek adımlar değerlendirilecek. Aşı tedarikindeki yol haritası ve yerli aşı çalışmaları ele alınacak.
Tüm vatandaşlarımıza artık 18 yaşın üzerindeki herkese açılmış olan aşı randevularını bir an önce alarak kendilerini ve sevdiklerini bu musibetten korumaları çağrısında bulunuyorum.
En çok merak edilen konu Kurban Bayramı tatilinin kaç gün olacağı. Turizmcilerin beklentisi 16 Temmuz Cuma günüyle Arife gününün tatile eklenmesi ve bayram tatilinin 11 güne çıkarılması. Hem tatil süresi hem de bayramda ek tedbir uygulanıp uygulanmayacağı kabine toplantısında karara bağlanacak. Ekonomideki gelişmeler, terörle mücadele ve dış politika başlıklarının da görüşüleceği toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan millete sesleniş konuşması yapacak.